Yeni bir milat başlasın. Seçimler bizi kavga ettiren, daha çok bizi bölüştüren bir şey olmasın da tarihte ilk defa öyle bir şey başlatalım ki Fenerbahçe'de. Seçimler aslında bizleri birleştiren, bütünleştiren bir kültür olsun ve böyle devam etsin. Benim bütün amacım bu. Çünkü Fenerbahçe bir tane var. Hepimiz Fenerbahçe'yi seviyoruz. Kaybediyorsanız Fenerbahçe için kaybetmişsiniz. Kazanıyorsanız da Fenerbahçe için kazanmışsınızdır. O gün oradan tek yürek çıkalım ve bir dahaki seçime kadar destek verelim. Çünkü çok büyük baş etmemiz gereken sorunlar var. Yapının ellerini ovuşturacak hareketlerde bulunmayalım. Benim çağrım bu. Savaşa falan gitmiyoruz. Biz bir arada olup biz de savaşmak isteyenleri veya bize savaş açanlara doğru savaşa gideceğiz. Bizim birbirimize bir savaşımız yok. Tribün bir olacak, taraftar bir olacak. Ya ben yapının bir elemanının bana yapmış olduğu haksızlıkla ben yüz bin tane taraftar oraya indiremiyorsam hiç yapıdan falan bahsetmeyelim. Razı gelelim kaderimize. Fenerbahçe tribünü zapt edilen bir tribün değil. Fenerbahçeliler prangalanamaz bir zihniyete sahip insanlar. Fenerbahçe'nin içerisinde bu var. İsyan her zaman vardır onda. Camianın liderleri başkandır. Camianın başkanının hareketleri, söylemleri tansiyonları düşürür, yükseltir. Bir hareketinle herkese bir barış sunabilir. Fenerbahçe'yi karşılıksız seveceksin. Fenerbahçe'den sen vefa göstereceksin. Fenerbahçe'den vefa bekleyerek Fenerbahçe'yi sevemezsin. Tek taraflı. Buna razı olacaksın, seveceksin. Yani birlikte Fenerbahçe'yiz biz. Yoksa değiliz.